Kuruluşundan bugüne kadar üç dönem yönetimde görev yapmış olan Hayrettin, Hayrettin abi mesela. Hayrettin Yanık abimiz sağ tarafımda oturuyor. Birazdan tanıtırım. Hayrettin abi başta olmak üzere bugün bu salonda bulunan Özkan kardeşimiz. Özkan bir dönem burada meclis üyeliği yaptı bizimle beraber. Aynı dönem birlikte meclis üyeliği yaptı. Daha sonra bir dönem ara vermiş oldu. Tekrar bizimle beraber burada. Ee, Özkan da bizim kuruculardan ama e, meclis üyeliğini iki bin dokuz iki bin on dört arası mı yapmıştı? iki bin dokuz iki bin on dört arası meclis üyeliğimizi yapmıştı. Fatih biliyorsunuz, siz de yakından tanıyorsunuz. Beykoz'da Gençlik Kolları Başkanlığımızı yaptı. Bir dönemde meclis üyeliği yaptı bizimle beraber. Yani salonun içinde olan arkadaşları söylüyorum. Bu arkadaşlar her biri daha önce bu partide görev yapmış olan kardeşlerimiz. Bunun dışında biz siyasetin içerisinde hiç olmayan arkadaşlarımız. Altıncı dönem benimle birlikte olan, şu anda içimizde olan mesela Murat kardeşimiz. Murat kardeşimiz o dönem bizim mali işlerimize bakıyordu. Şimdi yerel yönetimler benim başkanımız. Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanımızla ilgili şunları tabii şunu da söylemek isterdim. Şimdi Burak yanlış anlamasın. Ee, ben kendisinden çok memnundum. Mesela üç yıl birlikte çalıştık, iki buçuk yıl. Furkan kardeşimiz eğer meclis üyesi olmasaydı biz belki de kendisine devam ediyor olacaktık. Belki de değil, çok büyük ihtimalle devam ediyor olacaktık. Meclis üyesi olduğu için genel merkezin belirlemiş olduğu kriterler doğrultusunda meclis üyesi olduğu için Gençlik Kolları İlçe Başkanlığı'nın devretmesi gerekiyor. Bu doğrultuda da görevi kendi yardımcısı olan Burak Karaçam kardeşimize devretti. Burak kardeşimiz de burada bizimle beraber. O hani başarılı olduk diyoruz ya, iki buçuk yılda gerçekten biz çok başarılı bir dönem geçirdik altıncı dönem.